Kıymetli dostlar, bir Çözüm Noktası programından daha hepinize merhaba dilemek istiyorum. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, kıymetli dostlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet sevgili dostlar, bir önceki bölümümüzde BAŞKALARINI SUÇLAMA hastalığı konusunu ele almıştık. Musa Hocam bu konuda bize çok güzel bilgiler vermişti. Bu bölümde ise aynı konuya devam etmek istiyoruz. Bununla ilgili bir bölüm daha çekmek istiyoruz. Şimdi Musa Hocam aklıma şöyle geldi geçen hafta o bölüm konusunu işledikten sonra. Şimdi küçük çocuklara baktığımız zaman güzel güzel oyun oynarlarken bir kaza meydana gelir. Mesela bir bardak kırılır. Ondan sonra hemen ne yaparlar? Kardeşini suçlar. Ben yapmadım, o yaptı falan. Halbuki iki dakika önce güzel güzel oyun oynuyordunuz. Ee, öteki de cevap verir. Hayır ben yapmadım, o yaptı. Birbirlerini suçlarlar. Bu çocuklar için normal kabul edilebilir bir şeydir. Çünkü çocuklar bir şeyin sorumluluğunu almayla ilgili duyguları gelişmemiştir henüz. Ama benzer bir davranış yetişkinlikte oluyorsa ha, burada bir problem vardır. Hatta biz buna hastalık olarak da tanımlamıştık. Sürekli başkalarını suçlama hastalığı şeklinde tanımlamıştık. Şimdi bu olay insan zihnine baktığımız zaman e, beyinde neler oluyor ya da nöronlarda neler oluyor? Yani bunun biyolojik bir anlamı var mı diye düşünecek olursak e, şöyle ben değerlendiriyorum. Bir insan herhangi bir davranışta bulunduğu zaman ya da bir öğrenme gerçekleştirdiği zaman nöronlar arasında min, minnacık, incecik, küçücük bir bağlantı oluşuyor. O kişi aynı nöron kanallarını kullandığı zaman o bağlantı gittikçe kalınlaşıyor, gittikçe kalınlaşıyor. Ee, sürekli aynı bilgiyi kullanmak, olumlu ya da olumsuz fark etmiyor. Sürekli aynı bilgiyi kullanmak zamanla o kişinin nöral ağlarında, sinapslarında, nöral, e, nöron bağlantılarında kalın bir bağlantı oluşmasına neden oluyor. Kalın bağlantı ne demek? İnce bağlantıyı patika bir yola, keçi yolu derler, patika yol derler. Öyle bir yola benzetecek olursak kalın bağlantıyı da nörolojik otobana benzetebiliriz. Dolayısıyla patika yolda mı gitmek daha kolay, otobanda mı gitmek daha kolay? Haliyle kişi de sürekli aynı bağlantıyı kullanması, aynı yolları kullanması onda yolu genişlettiği için hayatının geri kalan kısmında o yolu daha sık kullanır hale geliyor, daha kolay kullanır hale geliyor. Başkalarını suçlama hastalığında da durum böyle. Sürekli başkalarını suçluyorsa bir insan, o nöron kanallarını sürekli ateşlediğinden dolayı artık o yollar onun için açılmış hale geliyor. Çok kolay bir şekilde, çok rahat bir şekilde bu yollardan gidebiliyor. Ama bu iyi bir şey mi? Güzel bilgilerde, faydalı bilgilerde iyi bir şey. Ama olumsuz durumlarda, faydasız durumlarda e, bu e, iyi bir şey değil. Kalın bağlantıların tekrar azaltmak, ortadan kaldırmak ise zamanla kişide alışkanlık haline geliyor. Alışkanlıklar davranışlara yansıyor. Haliyle onu değiştirmek çok daha zor olabiliyor.
Musa Hocam, böyle bir giriş yaptım ama bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Ya da bugün bu BAŞKALARINI SUÇLAMA hastalığı konusu üzerinde ne yaparsak kurtulabiliriz? Bu kalın bağlantılarını nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bunlarla ilgili bizlere neler söylemek istersiniz?
Evet hocam, bu bir e, öğrenmedir. Bahsettiğinizden de e, onu anlamış olduk bir kere daha.
Evet.
İnsan bunu öğrenmiş oluyor. Öğrendiği zaman da beyindeki oluşan o yolaklar, devamlı o yolaklar kullanılmış oluyor. Hatta e, bu başkasına da transfer ediliyor. Ben ben kendim bu, bu yolu kullanarak hep başkasını suç, suçlayarak etrafımdakilere de bunu belki öğretmiş oluyorum. Bu noktada onlara öğren, e, örnek olmuş oluyorum. Şimdi isterseniz e, biraz şuna değinelim. E, tamam, problemi anladık. Peki çözüm nedir? Yani baş, başkalarını suçlama eğiliminde olan insanlar bundan nasıl kurtulabilir? Önce şuna bakmak lazım. Hata yapmak normal. Biz insanız. İnsan olan varlık mükemmel bir varlık değil. Eksiklikleri var, noksanlıkları var. Yanlış yapabilir, hata yapabilir. Bazen e, ya elinde olmayan nedenlerle yanlış yapabilir. Bazen başkalarından kaynaklanan nedenlerden dolayı ulaşmak istediği yere ulaşamamış olabilir. Fakat sonuçta geldiğimiz nokta şu: hata yapmak normal bir şey. Hatta hata yapmaya şöyle de bakabiliriz. Hata yapmak aslında bir bize kıyas noktası verir. Yani ben denedim, doğru yapamadım. Doğru yapamadığım şeyi öğrenmiş oldum ama neyi öğrendim? Böyle yapılamayacağını öğrenmiş oldum. Şimdi orayı kendime bir kıyas noktası alarak orada neleri yanlış yaptım ki doğru olmadı? Veya neleri eksik yaptım ki doğru olmadı? Veya ne yaptım ki doğru olmadı? Hani iki türlü de bakabiliriz mesela. Bir şey yaptım, bu yanlış oldu. Veya bir şey eksik yaptım, tam olmadı. Veya bir şey yaptım ama bu yaptığım şey beni sonuca ulaştırmadı. E bazen de yapmadım. Yapmamış olmak da bir hatadır. Yapmam gerekiyordu, yapmadım. He, bunları benim görmem lazım, fark etmem lazım. O yüzden hata yapmaktan korkmamak lazım. Hata yapmaktan korkmak demek ne demek? İnsanın hata yapmaması için hiçbir şey yapmaması lazım. Değil mi yani? O zaman kabuğundan çıkmaması lazım. O zaman kimseyle diyaloğa geçmemesi lazım. O zaman hiçbir faaliyette bulunmaması lazım. O zaman hayat belirtisi olmaması lazım. Evet, insan hata yapacak. Hata yapmaktan korkmamak lazım. Hata yapacak ama yaptığı hatalardan ders alacak. Bu hataları kendisine bir kıyas noktası olarak görecek. Oradan bakıp yoluna devam etmiş olması lazım. Evet, yoksa hata yapmamak için hiç risk almamak lazım. Ama risk almadan da iş oluyor mu? Risk almadan da mesafe kat edebiliyor muyuz? Kat edememiş oluyoruz. Kendi kabuğumuzda kalmış oluyoruz. Evet, bir başka nokta.
İnsanın hatayı kabul edebilmesi çok önemli. Kabul edebilmesi için de bu hatayla baş edebilme mekanizmalarının güçlü olması lazım. Demin o çocuk örneğini verdiniz. Çocuk da bu hatayla baş edebilme mekanizmaları güçlü olmadığı için hatayı başkasına atar, başkasına transfer eder. Fakat yetişkin bir insan, yetişkin bir kişinin o hatayla baş edebilme mekanizmalarının güçlenmiş olması lazım. Bu mekanizmalar güçlüyse hatayı görmekten de korkmaz, hatayı görmekten de çekinmez. Hatta o hata onu güçlendirir. O hatadan bir şey öğrenmiş olur. Evet, yoksa zayıflık hissi, zayıflık düşüncesi, o kendini savunamama düşüncesi hep böyle hataları başkalarına atmaya neden olabilir. Hep şunu der işte, evet ama yani sen de öyle diyorsun ama bu evet amacılara e, ulaşmış olur. Evet amacı haline dönüşmüş olur. Evet ama der ve sorumluluktan kaçmaya çalışır. Peki bu ne demek? Bu aslında kendine hani içten içe şu mesajı vermek demek. Sorumluluk alamıyorsun. Bu hatalarla, bu problemlerle baş etme mekanizmaların gelişmemiş. Yani, yani aslında ben kendimin zayıf olduğunu kabul etmiş oluyorum. Öyle değil mi ya? Hataları görmeyerek, hatalarla baş etmek için çaba sarf etmeyerek, evet hatalarla ben baş edemem duygusunu içten içe kendime yerleştirmiş oluyorum. Yani aslında kendime zayıf olduğum mesajını vermiş oluyorum. İşin bir tarafı bu. E diğer taraftan şimdi bir çevrenin içindeyim, insanlarla diyalog halindeyim. Onlarla konuşurken hep şikayet halindeyim. Hep birilerini şikayet ediyorum. Ya kendimi yaptıklarımı, yapamadıklarımı veya başkalarını veya durumları, olayları hep şikayet ediyorum. E böyle oldukça insanlar o kadar fazla şikayet dinlemeye istekli olmayabilirler. Her seferinde bizim o şikayetlerimizi dinleyecek kadar sabırları olmayabilir, sabır gösteremeyebilirler. O zaman o zaman daha da fazla yanlış, yalnızlaşmış olacağız. Belki tek başımıza kalmış olacağız. Zaten problemlerle baş etme noktasında sıkıntı yaşıyoruz. E bir de yalnız kaldığımızda, yalnızlaştığımızda bu sefer o problemlerle daha da baş edemez hale gelmek lazım. O yüzden kıymetli dostlar, hani kendinizi bu noktada bir çek etmekte fayda var. Eğer çok fazla şikayetçi olduğunuzu düşünüyorsanız, bunu fark ediyorsanız biraz bu şikayetler değil de artık çözümleri konuşmakta fayda var. İnsanlarla konuşurken de başkalarını şikayet etmek yerine belki onlardan bu problemleri çözmek için destek istemekte fayda var. Evet, insanlardan destek isterseniz, yardım isterseniz, onlara fikirlerini sorarsanız onlar yine sizin etrafınızda toplanmaya başlarlar. Yine elinizden tutmaya başlarlar ve belki o yükü beraber kaldırmak için istekli olduklarını görmüş olursunuz. O zaman yalnızlığınızdan kurtulmuş olursunuz. Yoksa Yoksa başkalarını suçladıkça etrafınızda kimsenin kalmadığını görmüş olursunuz. Niye kimse bana destek olmuyor diye bu sefer yine onları suçlamış olursunuz. Bu bir kısır döngü. Suçladıkça insanlar etrafınızdan uzaklaştı. E bu sefer niye uzaklaştılar diye yine onları suçlamış oldunuz. Halbuki yani dönüp baktığımızda, hani gölge dedik ya, o gölgeye dönüp baktığımızda kendi e, katkımızı, o olaydaki kendi payımızı görmedik veya onu e, yadsımış olmuş olduk. Sonuçta zararını kim çekmiş oluyor değerli dostlar? Benim gördüğüm o, zararını her seferinde suçlayanın kendisi çekmiş oluyor. Ki bazen ortada gerçekten bir problem var ve problemin kaynağı sen değilsin. Böyle de olabilir. Gerçekten suçlu başkaları da olabilir. Ama öyle olduğu durumda bile hep birilerinden şikayette bulunuyorsun. Hep şikayet ediyorsun. E sonuçta birilerinden hep şikayette bulunmak, şikayet etmek sana ne kazandırıyor? Hiçbir şey kazandırmıyor ve bir noktada seni dinleye, dinleyenleri de e, usandırmış oluyor. O zaman ne diyoruz? Ne yapabiliriz? Şimdi mesela şöyle yapabilirsiniz. Elinize bir defter alın. Başınıza gelenlerden dolayı ne yaşamışsanız, başınıza ne gelmişse, kimleri suçluyorsunuz? Nelere suçluyorsunuz? Onlarla bir, bir halleşmek deriz ya, bir halleşin, bir yazın bakalım. Ne varsa tek tek yazın. Sonra tamam, onlara diyeceklerinizi söyleyin. Hayal edin, karşınızda onlar var. Karşınızda oturuyorlar. Ve bu başınıza gelen şeyler neyse bunlardan dolayı senin şöyle şöyle payın vardı diye, evet onlara söyleyin, içinizi boşaltın, anlatın, konuşun. Sonrasında, sonrasında bir de bakış açınızı değiştirin. Oturduğunuz yeri değiştirin. Sonra bir de kendinize bir bakışın. Bakın. O bakış açınızı değiştirerek, evet benim başıma her ne geldiyse benim buradaki payım nedir? Çünkü ortada bir insan varsa, hani bu şöyle bir şey değil. Hani bana bir programlama yazılmış, benim programlamam mükemmel, harika çalışıyor. Bende hiç sıkıntı yok, hiç problem yok. Ama herkes yanlış. Herkeste problem var. Herkesin programlaması işte problem. Böyle bir şey yok ki. Yani sonuçta e, bir, bir diyalog varsa o diyalogda iki taraf var. İki taraf varsa iki farklı bakış açısı var. Belki iki farklı doğru var. Senin doğruna göre böyle, onun doğrusuna göre başka. O zaman başıma her ne geldiyse, her ne geldiyse farklı bir bakış açısıyla bu olayda benim payım ne? Önce buna bakmam lazım. Ve bunu kabul etmek lazım. Arkadaş burada evet ben de hani en azından öyle diyelim. Tamam ya, ben de şunları şunları eksik yapmışım. Ben de şunları şunları görememişim. Ben de şunları şunları yanlış söylemişim. Belki böyle tepki vermeseydim o da bana öyle tepki vermezdi. Neyse. Yani ben ne yapmasaydım bunlar olmazdı kısmını biraz değerlendiriyorum. Veya neyi farklı yapsaydım bunlar olmazdı'yı kendimle alakalı kendimi hesaba çekiyorum.
Ve sonuçta, sonuçta şu çok önemli bir erdem kıymetli dostlar. Kendi sorumluluğumuzu fark etmemiz lazım. Kendi sorumluluğumuzu almamız lazım. Evet. Şimdi bunun ne anlamı var biliyor musunuz İsmail Hocam? Kendi sorumluluğumu aldım ben ve şunu fark ettim. Evet ya, bu olumsuzluklarda bak benim bir payım varmış, benim bir sorumluluğum varmış, ben bir şeylere neden olmuşum. Bu ne demek? Ben olayların gidişatına etkide bulunmuşum demek. Yani ben hani etkisiz eleman değilmişim, değil mi İsmail Hocam? Sonuçta olumlu veya olumlu bir şeyi etkilemişim. Ama etkilemişim ben. He, o zaman ben etkileyebiliyorum. Ya burada olumsuz bir etkiye neden olmuşsam, bakış açımı değiştirirsem, tecrübelerimden istifade edersem o zaman olumlu şeyleri de etkileyebilirim. Yani ben etkisiz bir eleman değilim. Bu çok önemli bir bakış açısı. Oradan baktığınızda yeni bir yol bulabilirsiniz, yeni bir çözüm bulabilirsiniz, yeni bir davranış tarzı bulabilirsiniz. İşin bir tarafı bu. Diğer taraf da hani demin söyledik belki, bu biraz da şey, yani sizin bu davranışınızı başkaları da kopyalıyor, başkalarına da transfer etmiş oluyorsunuz. Sonra öyle bir ortam oluyor ki o, o şikayet konusu sizden örnek alanlar o, o, öyle bir ortam oluştu ki baktınız herkes artık her şeyden şikayetçi hale geldi. Herkes depresif hale geldi. Herkes hayatından memnuniyetsiz hale geldi. E, hayatından memnun olmayan insanlar e, mutlu oluyor mu? Mutlu olmuyor. Sonuçta baktığınızda mutlu musunuz? Evet, mutsuzsun. Tamam, herkes suçlu, sen suçsuzsun, sen mükemmelsin, herkes iyi, herkes kötü yaptı, sen hep iyi yaptın. Peki mutlu musun? O zaman bu seni mutlu etmiyorsa işte bakış açını değiştir, davranış şeklini değiştir, konuşma üslubunu değiştir. Veya çözüm adına hani karanlık karanlığa küfretmek yerine bir e, mum da sen yak diyor ya, o zaman bir mum da sen yak. Tamam, herkes problemli, herkes suçlu. Tamam, bir yerden başla o zaman, çözmeye bir yerden başla. Ve şunu görmüş olacaksınız, çözmeye bir yerden başladığınızda sonuçta çözüme ulaşamamış bile olsanız o çözüm yolunda olmak insana haz veriyor, insana mutluluk veriyor, insana iyi geliyor, iyi hissettiriyor. Sadece kendinizle alakalı değil. Hani diyelim bu, bu problem kendi ailenizde, karı koca arasında yaşadı. Ve hani işte ne bileyim ben hep karşı taraf suçlu. Hep karşı tarafın suçlu olması ve bunu başkalarına ikna etmiş olmanız sizi mutlu ediyor mu? Etmiyor. O zaman başkalarına haklılığınızı ispat etmek için kullandığınız bu enerjiyi e, çözüm için kullansanız, bakış açınızı değiştirseniz, üslubunuzu değiştirseniz belki e, durumun daha da değişmiş olduğunu e, fark etmiş olacaksınız. Evet İsmail Hocam, ekleyecekleriniz var mı?
Size anlatırken aklıma şöyle bir soru geldi hocam. E, Kişinin kendisine bedensel anlamda bir zararı var mı sürekli başkalarını suçlamanın?
Buyurun hocam. Aynen o şekilde. Demin hani bahsettim. Bu başkalarını suçlayarak kendi iç dünyamızda bir olumsuz bir hava estirmiş oluyoruz. Memnuniyetsiz bir hava estirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Bir çökkün ruh hali olmuş oluyor. E bu durumda benim savunma mekanizmam da zayıflıyor. Normal bildiğimiz savunma mekanizmam zayıflıyor. Yani dışarıdaki olan bütün problemlere açık hale geliyorum. Çünkü ortamı hep olumsuz görüyorum. Ortamı hep problemli görüyorum. E o zaman savunma mekanizmam zayıflayınca hastalıklara da açık hale geliyorum. Baktığınızda bu tür insanlar normal işte halinden memnun olan insanlara göre daha fazla hastalıklara yakalandığını görüyoruz. Sonuçta bunun anlamı nedir? Bunun anlamı da evet ben her şeyden olumsuzum, her şeyden işte memnun değilim, çökkün ruh halindeyim, bitkin ruh halindeyim. Hiçbir şeyle savaşabilecek, hiçbir şeyle mücadele edebilecek halde değilim. Psikolojim bu. Böyle olunca savunmam çöktü. Savunmam çökünce dışarıdan gelen bütün tazikatlara açık hale geldim. Bu da beni hastalıklara açık hale getirmiş oldu. Evet İsmail Hocam.
Peki çevremizde sürekli böyle başkalarını suçlayan insanlar varsa, biz öyle değiliz ama çevremizdeki bazı insanlar öyle. Eşimiz öyle diyelim, arkadaşlarımız öyle diyelim. E, bu durumda ne yapmak lazım? Hani onları değiştirebilecek miyiz ya da nasıl değiştirebiliriz?
Evet, ya çok önemli bir nokta. Şimdi bir, bir iki, iki bakış açısı var burada. Birincisi şu, e, devamlı beraber yaşamak zorunda kaldığımız insanlar var. İşte çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz, yakın e, ilişkide bulunduğumuz insanlar. Onlar değiştiremeyeceğimiz insanlar. Bir de ya hep beraber olmak durumunda olmadığımız insanlar var. Tamam, arkadaşız belki, dostuz belki ama hep beraber olmak zorunda değiliz. Şunu bilmemiz lazım. Ben o şikayetçi olan insanlarla, hep böyle başkalarını şikayet eden, durumdan hiç memnun olmayan, hep böyle yakınmacı insanlarla birlikte olduğum sürece ondaki o kötü enerji bana da gelecek. Ondaki o kötü duygu bana da tesir etmiş olacak. O yüzden şunu tavsiye ediyorum. Mümkün olduğu kadar o tür ortamlara çok fazla girmeyin. Çünkü etkileneceksiniz. İster istemez etkileneceksiniz. Mümkün olduğu kadar çok fazla ortamlarda bulunmayın. Hele sizin o ortamda bulunmanızın problemin çözümüne bir katkısı yoksa o zaman o ortamda bulunmanızın da bir anlamı yok zaten. Ve bazen şunu e, göreceksiniz, şunu fark edeceksiniz. O sadece size kötü duygu atıyor. Kendi iç dünyasında baş edemediği o kötü duyguları size atıyor. Siz o kötü duyguyu alıyorsunuz. O kendi hayatına devam ediyor. Hadi bakalım siz bu sefer o kötü duyguyla baş etmek durumunda kalıyorsunuz. Bu hayatınızda devamlı olmak zorunda olmayan insanlarla ilgili olan mesele. Bir de evet yani hani eşinizle yaşıyorsunuz bunu. Değiştiremezsiniz, berabersiniz. Çoluğunuz çocuğunuzlasınız. Değiştiremezsiniz, berabersiniz. Burada da Teklifimiz şu. Ben ne yapabilirim? Benim başkasını değiştirmem çok kolay bir şey değil. Çok zor bir şey. Çok mümkün bir şey değil. Ama ben kendimi değiştirebilirim. Hani şu olabilir. Ben daha farklı davransam olumlu yönde nasıl bir katkısı olur? Veya ben şunları yapmasam, hani iki türlü bakıyoruz. Bir, bir şey yapıyorum, bu etkiliyor. Bir de bir şey yapmıyorum, bu da etkiliyor. Bunların hangisini değiştirirsem olumlu bir katkı olmuş olur. Sonuçta ben değiştiğimde etrafımın da değiştiğini göreceğim. Ben değiştiğimde benimle irtibatta olanların da değiştiğini fark etmiş olacağım. Bunu görüyorsunuz. Bir taraftan buna başlayın. Diğer taraftan eğer isterse, eğer destek isterse, seninle konuşursa, seninle dertleşirse, dertleşme pozisyonunda sadece dinleyin bazen. Hani öneri vermeden, çözmeye çalışmadan, problemi halletmeye çalışmadan sadece dinlemek çok katkıda bulunabiliyor bazen. İşin bir tarafı bu. Sonrasında eğer öneri isterse destek ver. Eğer çözüm noktasında senden yardım isterse destek ver. Ama yok, eğer böyle bir desteğe ihtiyacı yoksa sadece dinle ve onu anlamaya çalış. Bu çok kıymetli bir şey. Evet, seni anlıyorum. Bu anlamak demek ona hak vermek olmayabilir. Hani orada o problemde onun payı var. Eyvallah. Ama onu anlamaya çalışıyorum ben. Evet, onu anladığımı ona hissettiriyorum. Bu ikinizin birbirinize yakınlaşmasını sağlayacak. Bakın şurayı ayırt ediyorum, altını çiziyorum. Anlamaya çalışmak başka bir şey, hak vermeye çalışmak başka bir şey. Hak vermeyebilirsiniz. Ama evet, senin içinde bulunduğun durumdan dolayı sen şu anda çok gerginsin. Bunu anlıyorum. Yani o, o gerginliğin nedenini anlıyorum. Ve anladığımı da ona hissettirmem lazım. Bu birbirinizin yakınlaşmasına neden olacak. O yakınlaşma sayesinde emin olun onun da bakış açısı değişmiş olacak. Onun da duyguları değişmiş olacak. Hani nasıl bu olumsuz duygular demin söyledik başkalarına transfer edilebiliyor. Olumlu da aynı şekilde. Bendeki koku ona tesir ediyor. Olumlu veya olumsuz. Ondaki koku da bana tesir ediyor. O zaman bendeki olumlu kokuyu artırabilirsem ben, o bundan olumlu yönde etkilenmiş olacak. Evet, bu noktada şuna bakmak lazım. Bizim bir etki alanımız var, bir de ilgi alanımız var. İlgi alanımız çok geniş. Birçok şeye ilgi duyabiliriz. Birçok şey ile alakalı kendimizle ilgili isteklerimiz, beklentilerimiz, emellerimiz falan olabilir. İlgi alanımız. Bir de etki alanımız var. Etki alanımız da benim elimi uzatabildiğim, dokunabildiğim, değiştirebildiğim şeyler. Benim odaklandığım alan kendi ilgi alanımsa, yani kendi değiştirebileceğim alanın içiyse o zaman mutlu olabilirim ben. Çünkü bu alana ben tesir edebiliyorum. Bu alanı kontrol edebiliyorum. Bu alan benim elimde. Ama Benim elimin dışında olan, değiştiremeyeceğim bir alan var. Başkası benim değiştiremeyeceğim bir alanda. Onu değiştirmeye çalışmak beni mutlu etmiyor. Çünkü değiştiremiyorum. Değiştiremeyince yine kendimi güçsüz hissediyorum. Yine kendimi yetersiz hissediyorum. Yine kendimi zayıf hissetmiş oluyorum. O yüzden e, o, o, o şey meselesinde kendi ilgi alanıma odaklanırsam, kendi alanımı düzenlersem, kendi problemlerimi düzenlersem o bendeki olumlu hava başka tarafa da yayılacaktır. İşin bir tarafı bu. Diğer taraf geçmiş ve gelecek meselesi de böyle. Ya geçmişte başıma şunlar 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 geldi. Var ya işte benim bir tane arkadaşım vardı, benim falan vardı. Neler neler yaptı bana. Eski işte müdürüm, eski falan filan gibi. O, o kadar geçmişle alakalı düşündüğüm bu yakınmalar şu anda bana ne katkıda bulunuyor, ne fayda sağlıyor? Geçmişi gidip değiştirebiliyor muyum? Oraya tesir edebiliyor muyum? Edemiyorum. Tesir edebildiğim alan, yani etki alanım yine şu anda içinde bulunduğum alan. O zaman tamam, şimdi ne yapabilirim ben? He, o zaman geçmişte bu tür insanlardan zarar görmüşsem tamam, bir seçenektir. Şimdi bu tür insanlarla bir daha bir arada olmayacağım. Bu bir seçenektir. Veya geçmişte ben şunları şunları yanlış yapmışsam artık tamam, karar verdim. Şimdi bu yanlışları yapmayacağım. Şunları yapacağım. Önüme seçeneklerimi koydum. Kararlarımı aldım ben. Nerede? Kendi etki alanımın içinde. Ama geçmişte yaşamak bana şu anda hiçbir katkı sağlamıyor. Bu şu demek değil. Hani altını çiziyoruz onun. Geçmişi hiç düşünmeyeyim. Olaylardan ders almayayım. Tabii ki onları kritik edeceğim. Olaylardan ders alacağım. Ama bugünü yaşayacağım. Geleceği de değil. Gelecek de henüz gelmedi daha. Geçmiş geçti, gelecek gelmedi. Şu anı yaşayabilirim ben. Ve yine vaktimizin sonuna geliyoruz. Kıymetli dostlar. Başınıza ne gelmiş olursa olsun, başınıza gelen şeylerde sizin payınız o derece ne kadar olursa olsun. Hani bazen gerçekten şu olabiliyor. Yaşadığınız o olumsuzluklarda gerçekten sizin çok fazla payınız yoktur. Başkalarının payı, katkısı çok fazladır. Ama hep böyle onlarla ilgili yakınmak, hep onlarla alakalı var ya o ne kadar kötü birisiydi, ne kadar kötü bir adamdı, beni hiç anlamadı, beni hiç dinlemedi, bana hiç yardımcı olmadı, bir sürü ben söyledim söylediklerimi yapmadı, işte laf dinlemez falan deseniz şu anda şu anınıza veya bu andan sonranıza bir katkısı olmuyor, olmayacak. Ben şimdi ne yapabilirim, bunu yapıyorsunuz. Geçmişi geçmişte bırakmak lazım. Tamam, eyvallah. Bunu kabul ediyorum. Geçmişte başıma şu şu kötü şeyler geldi. Bunu kabulleniyorum. Burada benim payım buydu. Benim payımı da kabul ediyorum. Ama oranın altını çiziyorum kıymetli dostlar. Tek başına karşı taraf değildir suçlu olan. Bende de vardır. En azından şu vardır. Ben de şöyle yapsaydım o hataya, o hataya düşmeyebilirdi. Veya ben şöyle yapmasaydım o bu hatayı yapmayabilirdi. En azından bunu kabullenmek lazım. Peki o zaman şimdi ben ne yapabilirim? Ben kendi yaptıklarıma odaklanıyorum yine. Başkasının yaptıklarına veya yapmadıklarına değil. Çünkü onun bana hiçbir katkısı, hiçbir faydası yok değerli dostlar.
Evet, sonuçta yaptıklarınızdan ve davranışlarınızdan ve hayatınızdan sorumluluk alın, kendi sorumluluklarınızı üstlenin ve kendinize bir rota seçin. Kurban rolünden kurtulun diyoruz. Hep başkaları sizi işte ne bileyim ben engelledi, başkaları size işte yanlış yaptırdı. Bu kurban rolüne girmektir. Kurban rolünden çıkmanın yolu da sorumluluk almaktır. Tamam, ben ne yapabilirim? Altını çize çize söylediğimiz nokta. Eyvallah, geçmişte şunlar şunlar oldu. Şunları şunları yanlış yaptım. Şimdi ne yapabilirim? Evet, bununla birlikte sözümü bitirmiş olayım İsmail Hocam.
Musa Hocam ağzınıza sağlık. Ben hemen bir iki cümleyle özetlemek istiyorum. Nasıl ki her yaşanılan olumsuz olayda, her talihsiz olayda kişi kendini sorumlu tutması, bunlar benim başım, benim yüzümden bunlar başımıza geliyor demesi sağlıklı bir kişilik özelliği değilse, aynı şekilde her hiçbir olayda da sorumluluk almama, hep başkalarını suçlama, hep kendini sütten çıkmış bir ak kaşık gibi görmede çok sağlıklı bir kişilik özelliği değil. Kişinin bunlarla yüzleşmesi gerekiyor. Eğer kendi başına bunları başaramıyorsa her zaman söylediğimiz gibi bir uzman desteği almasında fayda var diyoruz. Musa Hocam güzel bir program oldu, güzel bir çekim oldu. E, ağzınıza sağlık diyorum. Çok istifade ettim kendi adıma. Çok teşekkür ediyorum. Evet kıymetli dostlar, e, bu ve bundan sonraki bölümlerde de gene sizlerden gelen istekler doğrultusunda e, çekimler yapmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Evet kıymetli dostlar, e, sağlıcakla kalın diyerek son bir şey e, eklemek istiyorum ben. İsmail Hocam sütten çıkma e, kaşık, hani ak kaşık dedi. Kimse sütten çıkma ak kaşık değildir. Bir işin hani sütten çıkma ak kaşık olma meselesi var. Bir de çıktığın sütü ak bırakma meselesi var. Bu da önemli bir nokta. Buna da dikkat etmek lazım. Evet kıymetli dostlar, görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam.
Sağlıcakla kalın.